Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu to be fiili. To be fiilinin present tense'te yani geniş zamanda kullanımını inceleyeceğiz. Kolay olarak gözüken fakat çokça karıştırılan konulardan biri olan to be fiilinin cümle içinde fiil olarak görünmemesi bazen karışıklıklara yol açmaktadır. Öncelikle anlamı nedir bu fiilin? Türkçe karşılığı kullanıldığı cümleye göre değişse de genellikle olmak, var olmak, mevcut olmak, bulunmak gibi anlamlara gelir. Aslında hepimiz to be fiiliyle cümle kuruyoruz. Çünkü ilk öğrendiğimiz fiillerden biridir. Örneğin, My name is Tom cümlesinde kullandığımız is aslında to be fiilinin geniş zamandaki halidir. To be fiilinin özneye göre değişmesi geniş zamandaki halini görmemize yardımcı olur. To be ile kurduğumuz cümleler bizim veya cümlenin öznesi kimse onun ne olduğunu belirtir. Örneğin ben bir öğretmenim cümlesi benim öğretmen olduğumu söyler. I am a teacher. Mike is happy cümlesi Mike'ın mutlu olduğunu söyler. Deniz is eight years old. Deniz'in sekiz yaşında olduğunu söyler bu cümle. Dikkat ederseniz bu cümlelerin içinde fiil gözükmez. Yani yürümek, koşmak, zıplamak, dans etmek gibi sonu mek, mak alabilen, hareket bildiren kelimeleri göremeyiz. O yüzden bu cümlelere durum cümlesi dendiğinde duyabilirsiniz. Cümlelerin konusu olarak to be fiilinden bahsettik. Fakat cümlelerin içinde to be kelimesini hiç kullanmadık. Bunun sebebi simple present tense'te yani geniş zaman cümlelerinde to be'yi am, is, are olarak kullanmamızdır. I öznesinden sonra to be fiilinin çekimlenmiş hali am olur. He, she, it öznelerinden sonra to be fiilinin çekimlenmiş hali is'dir. We, you, they öznelerinden sonra ise are olarak çekimleyerek kullanırız.
To be fiilini canlı varlıkların veya nesnelerin niteliklerini, konumlarını, tasvirlerini, durumlarını belirtmek istediğimizde kullanırız. Örnekle açıklamak gerekirse, bir kişinin kim olduğunu veya bir nesnenin ne olduğunu belirtmek için to be fiilini kullanırız. Örneğin, he is John. O John. It's a table. O bir masa. They are books. Onlar kitap. Şeklinde am, is, are şeklinde çekimleyerek cümle oluştururuz. Bir kişinin veya nesnenin nereden ya da nereli olduğunu belirtmek için de to be fiilini kullanırız. Helen is German. Helen Alman. Peter is Irish. Peter İrlandalı. Jim and Rebecca are Dutch. Jim ve Rebecca Hollandalıdırlar. Opel is German. Opel bir Almandır. Burada Opel bir Alman derken Opel'in Alman yapımı olduğunu vurgulamış oluruz. Yine insanların mesleklerinden bahsetmek için de to be fiilini kullanırız. Selin is a nurse. Selin bir hemşiredir. Mustafa is a butcher. Mustafa bir kasaptır. Burak is an engineer. Burak bir mühendistir. Yine bu şekilde yaşımızdan veya başka birinin yaşından bahsederken de to be fiilini kullanırız. I am seventeen years old. Ben on yedi yaşındayım. Eray is twenty years old. Eray yirmi yaşındadır. Bir kişinin veya bir nesnenin nerede olduğunu belirtmek için de to be fiilini kullanırız. I'm in the bus. Otobüsteyim. She is in the train. O trende. Eiffel Tower is in Paris. Eyfel Kulesi Paris'tedir. Gibi cümleler kurabiliriz.
Bir şeyin fiyatını belirtmek için de to be fiili kullanılır. This skirt is fifty dollars. Bu etek elli dolar. To be fiili en basit anlamıyla kendimizin, bir başkasının ya da bir nesnenin nerede olduğunu, ne olduğunu, nasıl olduğunu belirtmek için kullanılır. Ve simple present tense'te bu şekilde çekimlenir. I öznesi için am halini, he, she, it özneleri için is halini, we, you, they özneleri için are halini kullanırız. Olumlu cümle örneklerini az önce birlikte işledik. Peki olumsuz cümle yapısı nasıldır? Şimdi ona bakalım. To be fiiliyle olumsuz cümle yapısı oluştururken aynı olumlu cümle yapısındaki gibi öncelikle öznemizi kullanırız. Daha sonra to be fiilinin özneye göre çekimlenmiş halini kullandıktan sonra İngilizce'deki olumsuzluk eki olan not ekini ekleyerek cümlemize devam ederiz. Daha sonrasında nesnemiz kullanılır ya da ismimiz. I am not a student. Ben bir öğrenci değilim. Bu cümlemizi incelersek I subject yani özne, am to be fiilimizin çekimlenmiş hali, not olumsuzluk ekimiz, a student noun yani ismimiz. She is not a teacher. O bir öğretmen değil. Subject she, to be fiilinin çekimlenmiş hali is, olumsuzluk ekimiz not ve cümledeki noun isim yapımız teacher. She is not a teacher.
Bu şekilde olumsuz cümle yapımızı da oluşturmuş oluruz. Peki interrogative yani soru cümlesi oluştururken nasıl bir yol izlememiz lazım? Öncelikle to be fiilimizin yine öznemize göre çekimlenmiş halini cümlenin başında kullanmamız gerekir. Daha sonra subject yani özneyi, ardından noun yani isim yapısını devam ettirmek gerekir. Örnek verecek olursak, are you a student? Sen bir öğrenci misin? Bu cümledeki are, to be fiilinin cümle içinde yer alan you öznesine göre çekimlenmiş halidir. A student yapısı cümlemizin içindeki noun, isim yapısıdır. Are you a student dediğimizde sen öğrenci misin diyerek to be fiiliyle olumlu bir soru cümle yapısı görmüş oluruz. To be fiiliyle örnek cümlelere bakacak olursak, I am from Turkey. Ben Türkiye'denim. I'm a driver. Ben bir şoförüm. She is pretty. O güzel. Mustafa is rich. Mustafa zengindir. We are teachers. Biz öğretmeniz. They are children. Onlar çocuklar.